Nani çıktı?
Nani çıktı?
Nani! Gerçek Brawl Stars olduğunu da açıklayalım. Arkadaşlar Nani çıktı. Nani çıktı. Montaj Stars al bizi. Montaj Stars al bizi. Bana da koy, beni de koy. Al beni.
Nani çıkmış ya.
Al beni. Al beni. Maç yapacağım.
Nani çıktı?
Maç yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Maç yapacağım.
Nani.
Nani Montaj Stars al beni, seni vururum.
Anne, birden açtı, altı yazdı. Arkadaşlar Nani.
Nani. Arkadaşlar bakın, size de çıkarmamı istiyorsanız bu videoya like atın. Like atın.
Gerçekten de çok güzel.
Like atın.
Herkesi gebertiyor.
Arkadaşlar like atın. Like atın arkadaşlar. Like atın. Nani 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 nani.
Nani çıktı. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar Nani çıktı.
Bir ilk defa çıktı.
Evet.
Arkadaşlar.
Nani çıktı.
Leon çıksaydı onun yerine.
Nani çıktı. He?
Onun yerine Leon çıksaydı.
Olsun Nani.
Gerçi Nani de güzel.
Yusuf sakın sildirme. Arkadaşlar Nani.
Oha çok güzel.
Arkadaşlar Nani. Bakın Nani.
Öbür hesabına da git, orada da var.
Yok yok, ona gitmiyor.
Nani.
Arkadaşlar Nani ya. Nani.
Nani.
Arkadaşlar ben geberiyorum.
Arkadaşlar bakın şuradaki mega kutuda.
Şuradaki mega kutudan çıktı.
6 yazdı bakın.
Arkadaşlar 2000 2000 2000 2000 kupada çıktı. 2000 kupada çıktı.
Arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim.
Görüşürüz. Bye bye.
Nani çıktı.
Nani.